Oğlum bir kere de oyuna girdiğimde şu hesap ölmemiş olsun. Son zamanlarda insanların merak ettiği bir şey var. O da ilerleyen güncellemelerde meslek kartı gelip gelmeyeceği konusunda. Evet, aslında ilerleyen güncellemelerde bir tane meslek kartı gelecek ve bugün bu videoda size onun hakkında bazı bilgiler vereceğim. İlerleyen zamanlarda büyük bir tane güncelleme gelecek ve bu büyük güncellemenin içerisinde sezon beşte beraber geliyor. Sezon beşte çok fazla şey olacak. Şu an mesela videoda gördüğünüz mutasyon koru diye bir tane özellik geliyor. Bunun hakkında daha sonra size bilgi vereceğim ve aynı şekilde yeni bir tane de meslek geliyor. Ark Knight adında bir tane meslek geliyor. O meslek hakkında da daha sonra size bilgi vereceğim. Ee, bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açtığınızdan da emin olun. Neyse, sezon beşin gelmesiyle dediğim gibi yeni bir tane meslek gelecek ve oyunda eğer meslek optimizasyonlarıyla falan ilgili bir sıkıntı olduğunda veya e, düzeltme olduğunda ya da ne bileyim yeni bir meslek geldiğinde size bir tane meslek sıfırlama kartı veriliyor ki mesleğinizi değiştirebilin. Bu sebepten dolayı meslek kartı veriyorlar veya özel bir gün olduğunda hem görünüm kartı hem gen, e, gen değiştirme kartı veya meslek kartı yine de özel günlerde beraberinde veriliyor. Meslek kartı olmadan da mesleğinizi değiştirebilirsiniz ama bunun için de bin fili gözden çıkarmanız gerekiyor ve bu gerçekten çok büyük bir rakam. Sezon beşin ne zaman geleceği hakkında henüz bize bir tane bilgi verilmedi ama bilgi verilir verilmez ben bunu zaten Discord sunucumdan sizlere açıklamış olacağım. Eğer Discord sunucuma katılmak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında verdiğim linkten Discord sunucuma hemen gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim verebileceğim bilgiler bunlardı ve şimdi size sezon beşin tanıtım videosuyla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.